Biz süper kahraman filmleri izleriz. Benim de çocuklarım var. Birisi işte Elsa kıyafeti ister, birisi Spider-Man kıyafeti ister, değil mi? Bizim süper kahramana ihtiyacımız mı var? Bizim süper kahramanımız hayal ürünü de değil.
Belli.
Belli ve canlı, yaşamış, Atatürk'e özendiremeyen bir milletiz. Atatürk'ü sevdiremeyen bir eğitim politikamız var. Atatürk bilincini ve Cumhuriyet bilincini aşılamamız lazım. Bu da nasıl mümkün? Bu da tam olarak işte Haydar Hoca'nın ortaya koyduğu hoş geldin Atatürk teziyle mümkün. Ne gördük İnkılap Tarihi dersinde? Atatürk oraya gitti. Atatürk İstiklal Mahkemesi'ni kurdu. Atatürk çok partili hayata geçti. Tamam, çok güzel. Bunların hepsini Atatürk yaptı. Peki Atatürk hiçbir çocuğun başını okşamadı mı? Atatürk hiç gülmedi mi? Bakın dikkat edin, Atatürk'ün gülen resimleri son üç dört yılda Google'da görünmeye başladı. Bunlar bile yoktu. Bize gerçekten aşık olabileceğimiz Atatürk koymadılar. Ve bunu gizlediler. Ve bu bilinçli bir politikaydı. Ve bunu yaptıranlar hiçbir zaman Türkler olmadı. Her zaman dış güçler oldu. O dış güçler dış güçler diye bugün haykırılıyor ya, faiz lobileri deniyor ya, ekonomi lobileri deniyor ya, bunlar bize ekonomiden darbe vurmadı. Bunlar bize faizden darbe vurmadı. Bunlar bize bizim tarihimizle, bizim atamızla bizi uzaklaştırarak darbe vurdular. Bizim zihniyetimizle oynadılar. Atatürk'e iftira atılmasının sebebi bazı güçlerin Türkiye'de farklı hesaplarının olması. Çünkü biliyorlar ki Atatürk'ü kaybedersek vatanı kaybedeceğiz. O çizgiden uzaklaşırsak bütün milli değerlerimizden uzaklaşmış olacağız. Milli bütünlüğümüz dini bütünlüğümüzün, dini bütünlüğümüz milli bütünlüğümüzün teminatıdır. Milli değerlerimizden uzaklaştığımızda ne olacak? Bizim elimizde ne milli bir şeyimiz kalacak, ne dinimiz kalacak, ne vatanımız kalacak, ne geleceğimiz kalacak, hiçbir şeyimiz kalmayacak. Atatürk'süz bir Türkiye olmaz. Atatürk'süz bir Türk genci olmaz. Atatürk'süz bir Türk milleti olmaz. Olamaz. Atatürk bu ülkenin tek gerçeğidir. Türkiye'nin tapusunu alıp getiriyor ve içerisinde yetmiş iki milleti bir arada mutlu ve huzurlu yaşatabilen bir adamdan bahsediyoruz. Bizim için Atatürk en büyük güçtür. Bugün Türkiye'de Atatürk'ü savunan, Atatürk çizgisinde bir Türkiye hayali olan tek kadro Bağımsız Türkiye Partisi kadrosudur. Atatürk'ü yaşamak istiyorsak, Atatürkçü bir gelecek oluşturmak istiyorsak Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarıyla birlikte olup bu siyaseti de değişmemiz lazım.